Oh, Sonic.
Aa, Sonic!
Arkadaşlar Sonic bu. Evet, şimdi gördüm.
Bu sefer gerçekten gözlerime inanıyorum.
Evet, şu an Sonic görüyorum.
Ben bu sefer görüyorum.
Tom, Sonic X'i öldürmeyin.
Artık çok geç. Sonic X'i ben öldürdüm.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ben Ela.
Bugün arkadaşlar Ela ile beraber My Talking Tom Friends oyununu oynayacağız. Ve bugün oyuna Sonic X'e getirmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Ela, bu video kaç like bekliyorsun?
Bu video artı yirmi bin like bekliyorum.
Artı yirmi bin like bekliyoruz arkadaşlar.
yirmi bin like.
Sen yirmi bin like atmayı unutmayın. Bu arada en sevmiş olduğunuz Tom karakterinin ismini de yorumlara yazın. En çok hangisini seviyorsun?
Ben en çok Angela'yı seviyorum.
Ben de en çok arkadaşlar Tom'u seviyorum. Tabii ki de en sevdiğiniz Tom karakterini yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman abone olduysanız ve videoyu beğendiyseniz videoya başlayalım.
Videoya başlayalım.
Evet arkadaşlar, My Talking Tom Friends oyununa girdik. Ela, biliyorsun ki yeni yıl geldiği için oyuna yeni güncellemeler gelmiş arkadaşlar.
Evet. Aa, nasıl güncellemeler gelmiş.
Efsane güncellemeler gelmiş. Bakalım, aa, şu an bir şeyler oluyor. Bir dakika. Şu an bir dakika, Roy.
Roy! Roy!
Aa, Roy.
Roy!
Arkadaşlar Roy yine bir şeyler çaldı, gördünüz mü? Roy yine bir şeyler çaldı ve kaçtı.
Evet. Roy bir şeyler çaldı.
Evet, Tom ve arkadaşları gördüğünüz gibi onu yakalayamadı Ela. Ne çaldı olabilir sence? Bence var ya, Yıl, yılbaşı hediyelerini çalmış arkadaşlar.
Bilmiyorum. Yılbaşı hediyelerini mi çaldı? Ne çalmış?
Evet, bilmiyorum, değişik bir şeyler çalmıştır herhalde. Arkadaşlar şapka ya da Noel Baba falan da çalmış olabilir. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Ela, biliyorsun ki yılbaşı geliyor. Bak gördüm, her yer nasıl süslenmiş.
Evet.
Evet arkadaşlar, her yerde bak.
Evet. Sen bu arada şeylerini toplamamışsın.
Evet, orada bir sürü gördüğün gibi meyve var, toplamadım. Ama şimdi bütün Tom arkadaşlarına yardım edeceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi hepsinin gördüğün gibi üstünde leveli var.
Evet.
Görüyor musun?
Evet.
Aa bak, Tavşan Bekka hastalanmış.
Aa, hasta olmuş hepsi.
Başka? Oha, hepsi hastalanmış, şaka gibi.
Oo! Onur sen bunları ne yaptın?
Kesin. Kesin bu oyunda şu anda bir şey var Ela, hepsi bir anda hastalanamaz ki. Arkadaşlar şu anda hepsi hastalandı şu anda.
Onur sen bunları ne yaptın? Bak bak arkadaşlar, bakın hepsi hasta.
Evet. Bir dakika, ilk kimi iyileştireceğim? İlk tabii ki Tom'u iyileştiriyorum. Şöyle geliyorum.
Ya kurutma makinesiyle.
Bak, kurutmayla Tom'u iyileştiriyorum arkadaşlar. Tom hayatımda ilk defa bir an yaşadı. Normalde ben hiç görmedim, biliyor musunuz? Hiçbiri böyle hastalanmazdı.
Gerçekten mi?
Şu an hepsi aynı anda hastalandı arkadaşlar.
Aynı anda hastalandı ya.
Aynı anda. Bak tamam mı? Şimdi gördüğün gibi Tom'u iyileştirdim. Tom sen bir çıkalım.
Evet.
Lan hepsi hastalanmış.
Hepsi hasta, hepsi.
Hangi birini iyileştireceğim ben? Ginger gel bakayım.
Hepsini iste. Ya, hayır, bunu da kurutman gerekiyor.
Şimdi Ginger'ı iyileştiriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle kurutma makinesiyle kurutuyorum ve hoppa.
Evet, kurut. Hepsi hasta oldu. Sen bunları ilkten sonra kurutmamışsın.
Sana bir şey diyeyim mi? Kesin şu anda oyuna bir şeyler olacak çünkü hiçbiri hasta olmazdı bunların.
Doğru, o da var ya.
Ki bak şu an hepsi Hank, Hank gel bakayım. Hank'i nasıl iyileştireceğiz?
Bir şey söyleyeceğim. Sen erkeğe neden elbise giydirdin?
Şöyle kafasına kafasına. Hank erkek mi?
Evet.
Hank'e erkek olduğunu bilmiyordum ben. Arkadaşlar Hank erkekmiş. Evet, şimdi bu da gördüğünüz gibi Angela.
Hı. Ben de sana elbise giydirsem olur mu?
Angela'yı nasıl iyileştireyim? Şöyle bir tane vursam kafasına, tak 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 tak.
Niye vuruyorsun?
Böyle iyileşiyor çünkü, görmüyor musun? Baksana nasıl iyileşiyor. Evet, şimdi iyileşti.
Ay, iyileşti evet.
Sıra Tavşan Bekka'da. Evet, şöyle Tavşan Bekka'da iyileştiriyorum arkadaşlar.
Aa, sen sevdiğin karakterleri kurutuyorsun, sevmediklerinin kafasına vuruyorsun.
Öyle yap diyor oyun çünkü benim yapabileceğim şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun öyle. Evet, şimdi buradan çıkıyorum. Kim kaldı? Ben kaldı. Ben. Gel bakayım sen de buraya.
Gel, sen mi kaldın?
Bir dakika. Beni nasıl?
Gel seni de kurutalım. Dur bekle.
Benim de şöyle kafası şöyle kafasına vuruyoruz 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 ve iyileşiyor arkadaşlar.
Seni de kafana vuruyoruz.
Evet.
Aa, sen kaldın, kafana vuruyorsun.
Şimdi İyileştim.
İyileştin mi?
Evet. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi bak Ela, bizim evimiz çok pis.
Heh.
Hemen evimizi şöyle bir temizleyelim.
Evet ya. Evinde sanki yirmi kişi gelmiş, yemiş, içmiş, yere çöpünü atmış.
Şöyle. Şöyle evimizi bir temizleyelim.
Temizleme.
Oh bak bu kim ya?
Aa, aa Sonic.
Bu Sonic mi?
Sonic bu.
Aa bu Sonic. Bak aa kayboldu.
Aa.
Kayboldu Ela, gördün mü?
My Talking Tom Friends Sonic'in ne işi var?
Oha, onun orada ne işi vardı? Arkadaşlar yanlış mı gördük?
Arkadaşlar gördünüz mü?
Biz yanlış mı gördük acaba?
Biz yanlış mı gördük? Bizim gözlerimizde bir şey mi var ya?
Bir dakika arkadaşlar, biz yanlış mı gördük?
Aa.
Yorumlara yazın. O Sonic miydi? Sanırım yanlış gördük Ela ya.
O Sonic miydi ya? Yanlış mı gördük biz?
Evet sanırım yanlış gördük. Evet arkadaşlar şimdi gidiyorum.
Bilmiyorum.
Şurayı açamıyorum ya. Bak Ela. Şimdi buraya gelelim.
Heh.
Meyvelerimizi toplayalım şimdi. Şunları şöyle topluyorum. Yeni meyveler ekiyorum.
Evet, şimdi ekiyorsun. Evet, ekiyorsun.
Şöyle ve suluyorum. Bak gördüğün gibi.
Suluyorsun. E zaten yağmur yağıyor.
Aa!
Sulamana ne gerek var?
Arkadaşlar bir yandan da yağmur yağıyor. Bir yandan da yeni yıla gireceğiz Ela. Bak her yer gör süslemişler.
Evet. Daha yeni yıla çok var onun. Bir ay var.
Çok mu? Bir ay mı var?
Evet.
Arkadaşlar ama gördüğünüz gibi bakın şurada kardan adam bile var. Gördüğün gibi Ela. Şimdi arkadaşlar ben gördüğünüz gibi buraya bakmak istiyormuş.
Dürbün.
Ben sen oraya bak. Biz bir şey açmadık.
Evet.
Biz kutu açmadık.
Ya biz o ya biz oyunda oynamadık.
Evet. Şimdi kutu açmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Oo, bir Evet şöyle tekrardan para veriyorum.
Biz oyunda oynamadık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi otobüse bindik ve ne yapıyoruz Ela?
Kutu açmaya gidiyoruz.
Kutu açmaya gidiyoruz. Evet şimdi buraya varıyoruz hemen. Daha yeni Sonic'i gördük ama gerçekten o Sonic miydi arkadaşlar?
Evet, bir şey söyleyeceğim.
Yorumlara bir yazın.
Ya Onur sen beni var ya korkutuyorsun ha.
Şimdi şimdi açıyorum şunu. üç tane muz, bir tane piyano, otuz tane altın, dört tane.
Üç tane muz, bir tane piyano, otuz altı, dört tane peynir ve konferans oyuncağı.
Şunu açıyorum. <coughs> Evet arkadaşlar My Talking Tom Friends oynayacağım. Çıktım, tamam.
Evet.
Şimdi oyun mu oynayalım?
Oyun oynayalım Onur artık.
İyi tamam, o zaman şuraya kimle oyun oynayalım?
Evet. Ben oyun oynamak istiyorum.
Tom'la mı Angela'yla mı?
Tom, Tom'la, Tom'la.
Tom'la o zaman. Gel bakayım, Tom nerede?
Tom nerede?
Tom nerede? Bir dakika.
Tom?
Oh Sonic.
Aa, Sonic!
Arkadaşlar Sonic bu. Evet şimdi gördüm.
Bu sefer gerçekten gözlerime inanıyorum.
Evet şu an Sonic görüyorum.
Ben bu sefer görüyorum Sonic.
Şu an Sonic arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Aa kayboldu Ela, bir dakika nereye gitti?
Oh, birden.
Burada bir yerdeydi. Bir dakika bir dakika nereye gitti bu?
Ay, Tom nerede ya?
Burada bir yerde olması lazım. Bir dakika.
Sonic burada bir yerde mi?
Arkadaşlar burada bir yerde.
Kayboldu ama.
Sen görebiliyor musun? Ben göremiyorum.
Evet, ben diyorum.
Yok arkadaşlar kayboldu.
Gitti ya. Gitti gitti.
Kayboldu. Şimdi Tom gel bakayım. Tom'la oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi birazdan zaten Tom'a soru soracağım.
Tom gelsin gel. Evet.
Birazdan Tom'a gizemli sorular soracağım Sonic Exe hakkında. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izle. Evet. Şimdi hangi oyunu oynayalım?
Oo.
Bence bunu oynayalım Ela. Bu oyun çok iyi bak.
O ne ya? Sen o oyunda iyi oynadığın için mi oynuyorum diyorsun?
Hayır bu oyunda ben efsane hareketler yapıyorum bak. Evet arkadaşlar üç kalbim vardı, iki kalbim kaldı bak.
Oo, yandı.
Şimdi gözüm kapalı bile oynuyorum.
Evet.
Bak gözüm.
Oynarsın. Hadi gözü kapalı oyna.
Hadi gözüm kapalı oynuyorum.
Aa, yandın.
Tamam bir daha kapattım gözümü. Hadi bakalım.
Evet, kapat hadi oyna.
Gözüm kapalı oynuyorum. Oo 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 oo. Görüyor musun? Oha bak gözüm kapalı.
Aa, yandın.
Yandım mı?
Evet, yandın yandın yandın.
Yandım be. Arkadaşlar gözüm kapalı oynadığım için yandım.
Başka bir oyun oynasana.
Ne oyun? Gitar ustası oynayayım mı?
Olur olur, gitar ustası oyna.
Hadi bakalım gitar ustası oynuyorum arkadaşlar.
Gitar ustasında sen iyi misin?
<coughs> Oo efsaneyim. Şimdi bak arkadaşlar oyunda gelen renklere basacağım.
Efsanesi.
Şimdi sarı geliyor.
Sarı sarı, mavi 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 mavi, sarı sarı.
Sarı sarı mavi geliyor. Mavi sarı sarı mavi geliyor tekrardan.
Bence bu oyunda ben senden daha iyiyim.
Mavi sarı sarı mavi geliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyun bittikten sonra oyunumuzu oynasaydık keşke.
Mavi sarı sarı. Bak yeşil yeşil mavi sarı sarı.
Bir şey diyeceğim.
Şu an be şu an, şu an beni yanıltmaya çalışma.
Zar oyununu oynasaydık keşke.
Bekle. Oyunu bitiriyorum.
Evet. Aha ha ha ha. Oo, Yan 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 yan.
Yanmam ki, yanmam ki, yanmam ki.
Ay yanmıyor arkadaşlar.
Hadi, hadi.
Yan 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 yan.
Bitti. İşte bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şeye rağmen.
Bitti. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi şey oyunu oynayalım mı?
Ne oyun oynayacağız?
Zar oyununu.
Zar oyununu oynamayacağız.
Tamam.
Hayır. Çünkü Sonic Exe arayacağız.
Ya of ya.
Evet, Sonic Exe nerede? Bak burada bir yerde Ela, onu bulmamız lazım. Sonic Exe, Angela gel bakayım sen şunu şuradan bir temizle. Evet, burada bir yerde bak, gözünü dört aç, onu gör.
Bakıyorum.
Nerede acaba sence Sonic Exe, görüyor musun sen?
An görmüyorum Onur.
Aa, Tom'a bir şey olmuş. Tom, ne oldu sana?
Ama yıkanması gerek.
Evet arkadaşlar, şimdi Tom'a sorular soracağız. O zaman başlıyorum. Bir dakika. Tom, sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Tom, sesim geliyor mu? My Talking Tom, beni duyabiliyor musun?
Talking Tom beni duyabiliyor musun?
Talking Tom, beni tanıdın mı?
Evet Onur, seni tanıdım. Ne oldu, neden soru soruyorsun?
Neden soru soruyorsun ya? Ela, Sonic Exe hakkında soru sorayım mı?
Evet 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 sor sor.
Bir dakika.
Oyunda kimler var?
Tom, oyunda çok garip birini gördüm.
Tom, oyunda çok garip birini gördüm.
My Talking Tom, oyunda çok garip birini gördüm.
Onur, ben de garip birini gördüm. Sen kimi gördün?
Ben de garip birini gördüm diyor.
Ben de garip birini gördüm diyor.
Acaba Tom kimi görmüş, biz kimi gördük? Arkadaşlar biz Sonic...
Sor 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 sor.
Tom, biz Sonic Exe'yi gördük. Sen kimi gördün?
Ben de Sonic X'i gördüm Onur.
O da Sonic Exe'yi görmüş.
O da mı Sonic Exe'yi görmüş Ela?
Şu an neredeymiş? Şu an hala oyunda mıymış?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Sor bir bakayım.
Şu an Sonic Exe nerede?
Onur, şu an Tom'la arkadaşları olarak onu öldürmeye gidiyoruz.
Öldürmeye mi?
Öldürmeye mi?
Ne? Tom, sakın onu öldürmeyin.
Onur, Sonic Exe çok kötü bir karakter. Onu öldürmemiz gerekiyor. Yoksa bizi öldürecek. Sen ne diyorsun?
Arkadaşlar bir dakika, öldürmemeleri lazım ama Sonic X'i öldürmemeleri lazım arkadaşlar.
Yoksa onları öldürecekmiş.
Tom, Sonic X'i öldürmeyin.
Artık çok geç. Sonic X'i ben öldürdüm.
Ne? Öldürmüş mü?
Artık çok geç, ben artık öldürdüm diyor.
Yapma, hayır Tom, yapma.
Öldürmüş.
Evet, öldürmüş arkadaşlar. Tom gördüğünüz gibi Sonic X'i öldürmüş.
Çıkalım bir bakalım.
Hiç görmek bile istemiyorum. Sonic X'i nasıl öldürdü acaba? Görmek bile istemiyorum. Ben videoyu burada kapatıyorum.
Çok kötü.
Bir sonraki videomda Sonic'le konuşacağım. Acaba Sonic öldü mü ölmedi mi? Eğer bizimle konuşursa anlayın ki Sonic ölmemiştir arkadaşlar. Bir sonraki videomu kaçırmayın ve sonuna kadar izleyin. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, ilk animasyonumuz başladı. Şimdi arkadaşlar Shin Sonic versus bütün karakterler. Evet bakın Shin Sonic geldi arkadaşlar. Şimdi bütün karakterlerle kavga edecek. İlk öncelikle bir sineği yakaladı ve sineği yedi. Sineği direkt yedi bu arada arkadaşlar. Evet. Garfield mı bu? Arkadaşlar Gar... Oo, normal bir Garfield değil. Garfield da Sonic'i yedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama Shin Sonic onun gözünü çıkardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü o çok güçlü. Asla ölümsüz arkadaşlar Shin Sonic. Ve kocaman bir ağzı var biliyor musunuz? Bu ağzıyla her şeyi yiyebiliyor. Bakın evrim geçirdi şimdi. Ve evet, Garfield'ın kafasına bir tane vurdu arkadaşlar. Garfield bu arada biliyorsunuz ki bir kedi arkadaşlar. Şişman bir kedi böyle. Şişman dombili bir kedi arkadaşlar. Aha bakın. Garfield da şu anda evrim geçirdi. Ve Sonic'e bir tane vurdu arkadaşlar. Aa, ne oluyor ya? Kim yenecek bu savaşı acaba? Of, olamaz. Kafasını kopardı arkadaşlar Garfield. Garfield çok güçlüymüş gerçekten.
Evet, Sonic de gördüğünüz gibi arkadaşlar, o böyle hızlı döndüğü için Garfield'ı ortadan ikiye böldü. Evet, bu da örümcek Garfield arkadaşlar. Bakın Sonic çok hızlı arkadaşlar. Sonic dünyanın en hızlı karakteri bu olabilir bu arada arkadaşlar. Sonic dünyanın en hızlı karakterlerinden bir tanesi bu arada. Bakın Garfield ne kadar hızlı e, büyümüş arkadaşlar. Oo. Bakın Shin Sonic de şimdi örümceğe mi dönüştü arkadaşlar? Oha, nasıl büyüdü? Oo arkadaşlar diline bakın. Ağzına baksanıza. Kocaman bir ağzı var. Evet, şimdi büyük Garfield geliyor bakın. Çok büyük bir Garfield gelecek. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, çok büyük bir Garfield geldi. Hayır, Sonic'in beynini çıkartıyor arkadaşlar. Evet, Sonic onun kolunu kopardı. Kafasına da bir tane vurdu. Ağzından da ağzından da ışın çıkarttı arkadaşlar. Ve Garfield'ın sonu. Evet, Garfield ölür arkadaşlar, yani ölmesi gerekiyor. Evet, öldü. Kazanan Shin Sonic oldu gördüğünüz gibi. Bakın. Kazandı arkadaşlar. Savaşı kazanan Shin Sonic. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir animasyonumuza geçtik ve bu animasyonumuzda bakalım neler olacak. Evet, Sonic yerde oturuyor ve bir kutu buldu arkadaşlar. Aa, kutunun içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, bunun ismi neydi ya? Bu bir et arkadaşlar ama canlı bir et. Etin insan hali arkadaşlar. O et gördüğünüz gibi canlı, böyle yaşıyor bildiğiniz gibi. Evet. Sonic, aha Sonic çok hızlı arkadaşlar. Aa, bir çocuk geldi Sonic'in yanına. Hayır. Oo. Arkadaşlar Sonic gördüğünüz gibi kuşa vuracaktı. Çocuk son anda gördüğünüz gibi Sonic'in elinin önüne bir şey koydu böyle. Ve kuş uçtu. Evet. Arkadaşlar kuş, Sonic kuşu yedi. Şimdi çocuğa da zarar verecek kesin arkadaşlar. Baksanıza. Evet, çocuğu da öldürmeye geliyor. Bakın Shin Sonic'e dönüştü. Mutant oldu arkadaşlar ya. Evet, şimdi çocuk Sonic'le savaşacak. Start. Evet, Sonic'i bakalım yenebilecek mi arkadaşlar? Bakın bazuka atıyor. Ona füze atıyor arkadaşlar. Ona gördüğünüz gibi füze atıyor. Ve onu öldürmeye çalışacak. Canı bu arada yarılandı neredeyse arkadaşlar Shin Sonic'in. Evet, pervane aldık arkadaşlar. Per Oo, T N T aldık bir de. Bir de gördüğünüz gibi T N T aldık arkadaşlar. Aha, bıçak, çatal aldık arkadaşlar. Çatal. Hayır arkadaşlar, dört canımız kaldı şu anda. Evet, bazuka aldık tekrardan. Bazukayla vuruyoruz arkadaşlar Sonic'e. Ağzını burnunu dağıtıyoruz şu an Sonic'in. Evet, canı bu arada çok az kaldı. Hadi çocuk, öldür şu Sonic'i. Arkadaşlar canı az kaldı bu arada. Evet, pervane taktık kafamıza ve pervaneyle uçuyoruz. Of, T N T attık. T N T bomba attık ona. Gel bakalım lan Sonic. Artık son son az canın kaldı. Al bakalım sana ve öldü. Victory. Biz kazandık arkadaşlar. Biz kazandık. Evet. Biz kazandık ve Sonic'i yendik.
Aa arkadaşlar kuşlar. Bakın ne yapıyorlar. Aa, bunları yemeye başladılar arkadaşlar. Mavi parçaları yiyorlar. Cips, cips herhalde bu. Evet, mavi bir cips yiyorlar şu anda. Bakın gördüğünüz gibi mavi bir cips yiyorlar arkadaşlar. Evet, Sonic'i bağlamışlar arkadaşlar, bakın. Sonic'i bağlamışlar. Sonic arkadaşlar eller ayaklar her yeri bağlı. Aa, Sonic'in cipsini yapmışlar. Bakın. Arkadaşlar bu bir cips. Sonic'in renginde. Sonic'in rengi biliyorsunuz ki mavi. Mavi bir cips yapmışlar gördüğünüz gibi. Mavi cips. Vay be. Evet arkadaşlar, Shin Sonic cipsi bu. Evet, Sonic'in cipsi. Bakın arkadaşlar, siz de görürseniz markette mutlaka Sonic'in cipsini alın bu arada. Tabi Türkiye'ye gelmesi lazım. Türkiye'de yok şu anda. Bakın Shin Sonic e, şey cipsi. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi hem Shin Sonic'i hem de Shin Talis'i aradık ve gördüğünüz gibi ikisi aynı anda kavga ettiler arkadaşlar. Ve ger- gerçekten ikisi de çok korkunçtu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.